Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, terazi burçları için kapattım falımı. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili teraziler. Umarım güzel bir hafta olsun sizler için. Bu dönemde gündeminiz daha çok böyle kişisel kaynaklar ya da işte ne bileyim kendi kaynaklarınız olabilir ya da parayla ilgili gündeminiz olabilir. Ya para anlamında sıkışık durumdasınız, bir takım zorlanmalar yaşıyorsunuz veya işte parayla ilgili borçlar, alacaklar gündeminizde olabilir. Altılı bir zamanda konu neyse ya da beklediğiniz bir şey varsa bu parayla ilgili altılı bir zamanda biraz rahatlayacaksınız. Ya destek göreceksiniz ya beklediğiniz haber size ulaşacak. Biraz daha böyle bu dönemde size şu ruh hali olabilir. Ben benim olmalı, benim kaynağım, benim evim, benim <laughs> arabam. İşte birazcık sanki böyle artık böyle bazı insanlardan gördüğünüz şeylerden dolayı belki şu durum, şu zamanda böyle hissediyorsunuz. Sanki böyle daha böyle kendinize dönük olabilirsiniz. İşte kendinize bakmıyorsunuz, etmiyorsunuz. Bazı durumlardan dolayı böyle kendinizi böyle bir salmışsınız. Tekrar böyle bir takım kendinize böyle değer vermeye başlayacaksınız. Hem görüntü anlamında hem de böyle şey anlamda, hani kendi kıymetini bilme anlamında. Belki bir takım ayrılıklar yaşadınız. Bir takım haksızlıklara uğradınız. Belki ihanet yaşadınız. Bunlar size etkili olabilir ama artık şey diyorsunuz, ben önemliyim diyorsunuz. Öncelik sıranız kendiniz olacaksınız. Burada çocuğunuz olsa bile yani işte kendinizi öncelikli koymaya başlayacaksınız. Diyorum ya, belki yaşanılan bazı şeylerden dolayı insan böyle bir duruma girebilir. Ya da işte şey diyebilirsiniz, ben güçlü olmalıyım. Ben güçlü olursam işte çocuklarım da güçlü olup öyle yetiştirebilirim durumu olabilir. Ama kendiniz ilk önce, yani bir şeye başlarken kendinizden başlamanız gerektiğinin farkına varıyorsunuz galiba. Böyle bir durum var.
Ya zaten siz eğer teraziler eğer kendisi mutsuz değilse, ay pardon <laughs> kendisi mutlu değilse bir terazinin ya da işte kendi ne bileyim mesela bir terazinin giyinmek de terazi için önemlidir. Çünkü o iyi hisseder. Bazı hissetmez ya, yani ne giyersem giyeyim boş ver der. Ama bir terazi yani bir şeysiz giyindiği zaman, özensiz giyin mesela çıktığı zaman dışarıya kendi böyle daha böyle kötü hisseder. Belki belli bir dönem bu moddaydınız. Şimdi tekrar eskiye dönmeye başlayacaksınız. Yani ben kendime değer vermeliyim, kendi öz bakımıma dikkat etmeliyim. Tekrar eskisi gibi olmalıyım diyeceksiniz. Çünkü burada o bir anlamda sizi motive ediyor. Sanki birazcık böyle motivasyonunuz düşmüş ve bu tür şeylere ilgi göstermemeye başlamış olabilirsiniz. Belki de işte saçınızın rengini değiştirebilirsiniz, saçınızı kestirebilirsiniz, işte ne bileyim bazı bakımlar yaptırabilirsiniz. Yani böyle biraz kendinize döneceksiniz şu dönemlerde. İ ve G harfi çıkmış yan yana. Bilmiyorum, bir kişide bu isimler olabilir ya da işte ayrı ayrı kişiler. İ, G ya da İ, E de olabilir yanındaki. Böyle bu harflerden birinden bir haber alıyorsunuz. Sizin toprakla ilgili bir durumunuz var. Sanki böyle bir toprak varsa nasıl söyleyeyim? Yani bir atıyorum ailenize ait bir miras olayı olabilir, bir toprak olabilir ya da işte böyle bir ev olabilir. Sanki bir şeyler böyle toprakla ilgili ya satılıp alınması anlamında da olabilir. Ama burada birazcık sıkıntı görüyorum ben. Sanki burada şey var. Paylaşımla ilgili bir konu olabilir ya da bir şey talep ediyorsunuzdur. Hani bana ver işte ben buraya şunu yapayım dersiniz, ailenize çok yanaşmıyor olabilirler. Burada bir sıkıntı var. Bu toprakla ilgili bir sıkıntı gördüm. Bir şeyi paylaşamamak da olabilir. Bunu almışsınızdır. Böyle bir yere gitmeyi istemek de olabilir. Ama burada bir sıkıntı var. Böyle bir yere gitmeyi de istemek yani sıkıntı yapmaya neden olabilir mi? Ha, olabilir belki. Hani bunu aldım öyle bir, yani ben böyle köy gibi bir yere, toprak gibi bir yere gitmek istiyorum deyip o planda mısınız bilmiyorum ama sanki böyle orada bir sıkıntılı bir durum varmış gibi toprakla ilgili. 6. Bariz 6 çıkmış. Güzel bir haber alacaksınız altılı bir zamanda.
Ya birisi var, bu siz misiniz bilmiyorum. Yani siz olmaya da bilirsiniz. Belki ailenizden birisi. Bu kişi böyle devamlı hayatında böyle yalpalıyor. Hep birilerinden darbe yiyor. İşte ya da birisi var hayatınızda, bir kişi var. Belki sizsiniz bir terazi erkeği olarak ya da işte çevrenizde, aileniz, işte babanız öyledir belki. Ya da işte eşiniz belki öyledir. Yani biri var, sadece erkek olarak da değil aslında ama iş olarak o örnek vereceğim için söyledim. İşte bir türlü olmuyor. Yani bir iş kuruyor, gidiyor batıyor ya da işte iş açıyor, ileriye gitmiyor. Ya da işte devamlı ya da birisinden böyle aileden devamlı darbe alıyor. Aileden devamlı suistimal ediliyor. Hala hani böyle devam ediyor. Yani hiç niye oldu böyle, işte benim hatam ne, işte ya da hani bir tane bir tokat attığınız zaman hani bazısı böyle diğer yanında öyle bir şey vardır ya, sanki böyle belki şu olabilir, işte aileyle ilgili sorun yaşıyor. Aile bunu sömürüyor olabilir ya da aile bunu ne bileyim maddi anlamda da sömürüyor olabilir, manevi. Bu devam ediyor vermeye ama her seferinde böyle bir şey yapıyor. Bir darbe alıyor bu kişi buradan. Ya da işte işi var. Bu işte bir türlü tutturamıyor, ilerlemiyor ya da batıyor, çıkıyor, şey yapıyor. Bu şöyle de olabilir. İşte bir işten çalışan biri de olabilir. Oraya giriyor, orada biraz çalışıyor, oraya giriyor, oraya biraz giriyor, orada çalışıyor. Tutturamıyor ama bunu da bir yani böyle hiçbir şeye de umursamıyor gibi bu ya. Biraz da öyle bir şey var. Ya da işte sorumsuz birisi de olabilir bu. Ders almıyor. Açıkçası biraz da o daha doğru bir şey. Ders almayan birisi var. Yediği darbelerden, yediği ihanetlerden, ondan sonra sömürülerden maddi manevi ders almayan birisi var. Aslında şöyle bir şey. Evet, bazı şeylerin bu kişi farkında. Bazı şeylerin evet farkında ama ya karşı mı koyamıyor ya işte aa benim ailemdir mi diyor, benim şuyum mudur diyor ya da işte bir kendinin de hatası var, o yüzden mi ses çıkarmıyor? Hani belki de suç kendi suçu da olabilir, o yüzden ses çıkaramıyor da olabilir. Yani bir değişik birisi bu.
Bu kişinin yine böyle bir olayı olacak. Buna şahit olabilirsiniz. Yani bilmiyorum, belki sizin böyle bir durumunuz vardır. Yani hayatınızda biri vardır. Kadın ya da adam devamlı sizi aldatıyordur. Örnek veriyorum sadece. İşte devam ediyor oraya, devam ediyor. Yani ilişkiye devam ediyor. İşte ya da işte iş anlamında aldatıyor ya da başka bir durum olabilir. Kandırılma. Kalbiniz çok mu kırık ya da kalbiniz birine karşı böyle özlem duyuyor. Yani böyle kalben ya yorulmuşsunuz ya yıpranmışsınız ya da kalp kırıklığınız var ama burada bir yol var. Ya böyle bitmiş bir ilişkiyi özlüyorsunuz. Bitmiş bir ilişkiye hala böyle bir ilginiz, özleminiz var veya işte uzakta olan birine özlem olabilir. Çünkü bir yol var. Ya da dediğim gibi bitirmiş birine karşı sizin içinizde bitmeyen bir sevgi ve özlem varmış gibi duruyor. Kaybettiğiniz biri de olabilir bu. İşte hayatınızda kaybettiğiniz kim varsa yakınız, o kişi böyle özlem duyuyor da olabilirsiniz. Yani böyle bir kalp çıkmış çünkü. Kadın hastalıkları ile ilgili sorun yaşayan birisi var. Bu siz de olabilirsiniz. Ailenizden birisi de olabilir. Sanki böyle birisi var ve bu kişinin bu rahatsızlığı ya gündeme, tekrar gündeme gelecek veya işte ne bileyim bu kişi bununla ilgili bir tekrar bir tedavi durumu olabilir. Sanki böyle bir gündem varmış gibi. Ya aslında böyle içinizde biriktirdiğiniz o kadar çok şey var ki. Yani böyle etrafta belki hani şey gibi gözüküyor olabilirsiniz ama söylemek istediğiniz çok şey var. Belki bir kişiye, belki etrafınızdaki başka insanlara da olabilir ama tam böyle içinizden gelenleri söyleyemiyorsunuz. Sanki böyle onun acısını da başkalarından çıkarıyorsunuz aslında. Hani bir şeylere sinirleniyorsunuz. Size bazen insanlar şunu diyor mu bilmiyorum. Hani ne oldu ya sana durup dururken diyebilir yani. Ki terazi hiç böyle kavgacı falan genelde olmaz diyorum da. Ee, Her burcun iyisi kötüsü var. Şu anda böyle büyük bir örnek verebilirim de neyse. O yüzden mutlaka her burcun iyisi kötüsü vardır. Sizde sanki böyle bir kalp kırıklığı var ya. Böyle bir yani ne bileyim sevdiğiniz biri vardır, ayrılmışsınızdır. Acısını ailenizden çıkarıyor olabilirsiniz ya da bir şey, yani bir kalp kırıklığı var ve yani bir sevgi, bir özlem var birine karşı. Bu kişi belki bir yolda olan birisi ya da işte ayrılmışsınızdır, özlüyorsunuzdur onu ya da ne bileyim bu şey de olabilir. İlla bir kadın erkekten de bahsetmiyoruz. İşte bir yakınınız da olabilir, haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Ama böyle çok kırgınsınız gerçekten kalben. Böyle bir durumunuz var. Bu kalple ilgili bir rahatsızlık olabilir mi? Bilmiyorum. Yani belki böyle bir durum da olabilir. Umarım kötü bir şeyler değildir. Sadece böyle bir kalp kırıklığı olsun. Bana çok öyle değilmiş gibi geldi. Ya çünkü burada bir kalbiyle baş başa kalan birisi var. Yani böyle bir duygularını açmayan ya da kimseye söylemeyen ya da işte yalnız başına bunu düşünen birisi varmış gibi geldi. Bir özlem olma ihtimali fazla gibi. Ya bu illa işte sevgiliye özlem, eşe özlem değil ya da ayrılmışsınızdır o kişiye özlem değil. İşte uzun zamandan beri görüşmediğiniz bir yakınınız, dargın olduğunuz birine karşı çok seviyorsunuzdur. Ya ama bu kişiyi çok sevdiğiniz net. Sevdiğiniz birisi bu. İşte bu her şeyiniz olabilir. Sevdiğiniz ailenizden birisi de olabilir ama ona karşı bir belki çocuğunuzla aranız iyi değil. Sizden uzakta bir yerde yaşıyor ya da okuyor. Ya da aranız iyi olsa da ona karşı çok büyük özleminiz var. Burada bir sevgi var net yani onu söyleyebilirim. Sevgili teraziler, inşallah güzel bir hafta olsun. Kötü olan şeyler çıkmasın. Çok da kötü bir şey yok ama inşallah en zor durumları en kolay şekilde atlatırsınız. Hoşça kalın.